Vatandaşlık maaşı ile ilgili merak edilen sorulara yanıt aranıyor. Dar gelirli ailelere yönelik yeni destek paketi gündemde. Vatandaşlık maaşı ile ilgili detayları merak edenler bu destek paketi ile ilgili gündemdeki tüm bilgileri inceliyor. Devlet, dar gelirli hanelere destek ödemelerine devam ediyor. Aile Destek Paketi kapsamındaki destek ödemeleri sürerken ihtiyaç sahibi hanelere yönelik yeni bir destek paketi gündemde. Eski Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık tarafından yapılan açıklamanın ardından gündemin ana başlıklarından biri olan vatandaşlık maaşı ile ilgili merak edilen tüm detaylar araştırılıyor. Peki, vatandaşlık maaşı nedir? Vatandaşlık maaşı başvurusu başladı mı? Ne zaman başlayacak? Vatandaşlık maaşı başvuru şartları nelerdir? Vatandaşlık maaşından kimler yararlanabilir? Vatandaşlık maaşı başvurusu nereden ve nasıl yapılır? İşte detaylar. Vatandaşlık maaşı detayları. Son günlerin en çok araştırılan konuları arasında yer alan vatandaşlık maaşı ile ilgili merak edilenlere yanıt aranıyor. Yeni destek ödemesi olarak hayata geçirileceği belirtilen vatandaşlık maaşının detayları, başvuru şartları ve başvuru tarihi merak ediliyor. Eski Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, katıldığı bir programda yeni destek paketinden bahsetmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın aile destek programını onaylamasıyla birlikte yapılan çalışmalarda gözlemlenenlerden bahseden Yanık, bir gelir grubu var ki henüz yoksulluk sınırına düşmemiş ancak o riski taşıyor. Biz o riski bertaraf edebilmek için koruyucu ve önleyici yardımlarla destekleyeceğiz. Bununla ortalama gelir seviyesini korumasını ve sosyal refahtan üzerine düşen payı almasını sağlayacağız. Yoksulluk sınırının altına düştüğünde daha çok destekleyeceğiz. Kamu anlamında maliyetin daha da yükseleceği bir grubu yoksulluk sınırına düşürmemiş olacağız, şeklinde açıklamalarda bulundu. Vatandaşlık maaşı ne kadar OACAK? Vatandaşlık maaşı gündemi sürerken vatandaşlık maaşı ödemeleri ne zaman başlayacak, vatandaşlık maaşı miktarı ne kadar olacak gibi sorulara da yanıt aranıyor. Vatandaşlık maaşı tutarının ne kadar olacağı, ne kadar destek ödemesi yapılacağı ile ilgili henüz detaylı bir bilgi bulunmuyor. Vatandaşların yoksulluk sınırına düşmemesi için önleyici tedbirler alındığını söyleyen eski Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, vatandaşlık maaşı başvuru şartları ile ilgili de bilgilendirmede bulunmuştu. Vatandaşlık maaşı başvuru şartları. İhtiyaç sahibi hanelere yeni sosyal destek olarak gündeme gelen vatandaşlık maaşı ile ilgili en çok araştırılan konuların başında başvurular geliyor. Başvuru şartları merak ediliyor. Daha önce katıldığı canlı yayında yeni destek paketinden bahseden ve detaylarıyla birlikte başvuru şartları ile ilgili de konuşan eski Bakan Derya Yanık, kriterlerin önemli bir kısmının mevcut olduğunu söylemiş ve bütünleşik sosyal yardım sistemimiz BM ölçeğinde de iyi uygulama örneklerinden birisi kabul edildi. 28 kurum ve kuruluşun verilerinin doğrudan entegre olduğu, herhangi bir vatandaşımız sosyal yardımlardan yararlanmak için müracaat ettiğinde hanesinde kaç kişi var, yaşı var mı, engelli var mı, geliri olan kaç kişi var, çocuk var mı, gelir miktarı ne kadar? Bütün bunları ölçtüğümüz bir sistemimiz var, ifadelerine yer vermişti. Vatandaşlık maaşı ne zaman başlayacak? Aynı aileden birkaç kişinin bu destekten yararlanabileceği belirtilirken söz konusu sosyal yardımların hane temelli olduğunun da altı çizildi. Aile destek programı devam ederken eski Bakan Derya Yanık'ın bahsettiği vatandaşlık maaşı ile ilgili sürecin ne zaman başlayacağı da merak ediliyor. Vatandaşlık maaşı destek ödemeleri ne zaman başlayacak, başvuru ekranı ne zaman açılacak, başvuru detayları ve istenen şartlar ne zaman açıklanacak henüz bilinmiyor. İlerleyen süreçte vatandaşlık maaşı ile ilgili kamuoyuna detaylı bir bilgi verilmesi ve destek ödemesi ile ilgili başvuru detaylarının paylaşılması bekleniyor.